Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Bilgi Sarmal Yayınları'na ait on birinci sınıf Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımızın eni A dört kağıdından bir parmak daha geniş, boyu da çok azıcık daha kısa. Arkadaşlar, kitabımızın içindekiler kısmı yedi üniteye ayrılmış ve toplamda üç yüz otuz beş sayfadan oluşuyor. İlk olarak konunun önemli yerlerinin özeti niteliğindeki bilgi notlarını görüyoruz. Sonrasında da tam hücreleme yöntemiyle hazırlanmış öğretici nitelik taşıyan kazanım testleri var. Bu kazanım testlerinin sayısı oldukça fazla. Testlerin üzerinde bu şekilde hangi konuyla alakalı olduğu yazıyor arkadaşlar. Araları da karma sorulardan oluşan bölümler konulmuş. Bu kazanım testlerinin içerisinde çıkmış soruları da görmeniz mümkün. Sonrasında üniteye genel bir bakış sağlayan ünite testleri de var arkadaşlar. Ve bu ünite testlerinin sayısı da oldukça fazla. Çözümler için de oldukça geniş bir alan ayrılmış. Yazılıya yardım edecek yazılıya hazırlık sayfaları da bulunuyor. Devamında da yorum, muhakeme gücünüzü artırma amaçlı yeni nesil, beceri temelli ve güncel sorulardan oluşan simülasyon testleri var. Ayrıca unutmayı engellemek ve öğrenmeyi pekiştirmek amaçlı hazırlanan sarmal testler bölümü var. Arkadaşlar, kaynaktaki soruların tamamının ayrıntılı videolu çözümleri ve dijital P D F çözümleri için kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutup Bilgi Sarmal video uygulamasını indirebilirsiniz. Benim incelemem bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum.